Cirit atma branşında henüz U on altıdaki dereceleri ve altmış dört nokta elli sekiz metrelik derecesiyle atletizm camiasına dikkat çekmeye başlayan Fenerbahçeli genç sporcumuz İsa Tuğay'ı anlatacağım. iki bin on doğumlu yetenekli sporcumuz antrenörü Eren Şafak hocamız idmanlarını sürdürüyor olup hedefin iki bin yirmi altı İtalya'daki Avrupa Şampiyonası'nda kürsü yapmak olduğunu vurguladı. Ben şimdi sözü İsa'ya bırakıyorum.
Atletizme beden eğitimi öğretmenimin bana atılması ve beni seçmesiyle başladım. Aynı zamanda antrenörüm halen beden eğitimi öğretmenim Eren Şafak ile devam ediyorum. üç yıldır bu spor ile uğraşıyorum. on altı kategorisinde dört defa Türkiye şampiyonu oldum. on sekizde ise iki defa Türkiye şampiyonu oldum. Geçen yıl ise okullar gençler A kategorisinde Türkiye şampiyonu oldum. U on altı Türkiye'nin bu zamana kadar atılan en iyi derecesi olan altmış dört elli sekiz metreyi atarak rekor kırdım. Henüz on altı iken dört defa on sekiz Avrupa cirit atma barajını geçtim. Fenerbahçe Spor Kulübü sporcusuyum. Hedefim iki bin yirmi altı yılında İtalya'da yapılacak olan Avrupa on sekiz Atletizm Şampiyonası'na katılarak en iyi bir derece elde etmek. İlerideki en büyük hedefim ise Türkiye'de bu zamana kadar kimsenin başarmadığı olimpiyat madalyasını ülkeme kazandırmak. Son yıllarda ülkemizde atletizme olan ilginin arttığını ve altyapı çalışmalarının güçlendiğini düşünüyorum. Genç sporculara biraz daha fazla destek verilirse bu da bizim gibi yeni nesil atletler için büyük motivasyon kaynağı olur. Yine de Avrupa standartlarını yakalamak için daha fazla tesis, malzeme ve antrenman imkanı sağlaması gerektiğine inanıyorum. Ben de bir genç sporcu olarak bu gelişimin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum ve ülkemizi uluslararası arenada en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.
Başarılı sporcumuz Eren hocamızın öncülüğünde harika performanslarıyla uzun yıllar Türk atletizminde branşının dinamolarından biri olacağını belli etti diyebilirim. Umarım olimpiyatlarda da kendisinden güzel bir başarı gelecektir diye temenni ediyorum ve başarılar diliyorum. Ayrıca Eren Şafak hocamız başta olmak üzere tüm ekibe de selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.